Ben Şahin Bey. Güzel Antep'e düşman ayağı bastırmayan Şahin Bey.
Ben Hasan Tahsin. İzmir'in işgalinde ilk kurşunu sıkarak direniş kıvılcımını yakan Hasan Tahsin.
Ben İmam, Maraş bize mezar olmadan düşmana gülzar olmaz diyerek direnişi başlatan Sütçü İmam.
Ben Gördesli Makbule. Kuvayi Milliye emrinde Yunan kuvvetlerine ağır kayıplar verdiren Makbule.
Ben Kara Fatma. 300 kişilik birliğim ile Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde savaşan Kara Fatma.
Ben Halide Edip. Sultanahmet mitingi ile halkı milli mücadeleye katılmaya teşvik eden Halide Edip.
Ben Mehmet Akif Ersoy. İstiklal Marşı'nı yazan ve Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyen Mehmet Akif.
Ben Ali Saip Ursavaş. Fransız işgali altındaki Urfa'da gönüllü halk ile düşmana karşı mücadele eden Ali Saip.
Ben Şerife Bacı. Cepheye mermi taşırken donarak şehit düşen Şerife Bacı.
Biz isimsiz kahramanlarız. Ya istiklal ya ölüm diyerek 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkıp Türk halkıyla birlikte başlattığımız bağımsızlık mücadelesini kazanarak düşman yurttan atılmış, ulusal bağımsızlık kavramı gerçekleştirilmişti. Sıra Türk halkına ve milletine en çok yakışan yönetim biçimi olarak düşündüğüm Cumhuriyet'in ilanıyla ulusal egemenlik kavramının gerçekleştirilmesine geldi. Çünkü ben vatanı kurtardık, mücadelemiz bitti diye düşünmüyordum. 28 Ekim akşamıydı. Çankaya Köşkü'nde arkadaşlarla yemek yiyorduk. Uzun zamandır aklımda olan Cumhuriyet fikrini onlara da açıkladım. Onlara yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dedim. O dakikadan itibaren nasıl hareket edeceğimizin planını yaptık. Tüm hazırlıklar yapıldı. Anayasamız hazırlandı ve gerekli toplantılar yapıldı. Takvimler 29 Ekim 1923'ü gösteriyordu. Günlerden pazartesiydi. O akşam mecliste yapılan oylama sonucunda oy çoğunluğu sağlanarak alkışlar eşliğinde Cumhuriyet ilan edildi.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.